Tahıl koridorunun iptali tabii e, ilk başta kulağa hoş gelmeyen bir şey ama şöyle söyleyeyim, hem dünya hem Türkiye e, hasatın ortasında olması, e, iki bin yirmi ikinin başında başlayan savaştan sonra ciddi tedbirler ve e, yüklü stokla e, iki bin yirmi üç hasadına girmiş olması ve devam ediyor olması nedeniyle etkinin e, minimum olmasını bekliyoruz. Zaten yurt dışı fiyatlarda kısa vadeli bir dalgalanma yarattı ama iki üç gün sonrasında daha dindiğini görüyoruz bunun. Zaten yurt içi fiyatlar hemen hemen hiç etkisi olmadı. Çünkü e, biz de gerçekten bu sene e, yurt içindeki hasatta bolluğu yönetmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi ikiden beri e, savaştan sonra alınan tedbirler olsun, e, T M O'nun e, iki sezon arka arkaya çok verimli hasat geçirmemiz nedeniyle T M O bolluğu yönetmeye çalışıyor. O nedenle de içerideki fiyatlara biz bu sene minimum etkisi olmasını bekliyoruz. Zaten ben çok uzayacağını da açıkçası sanmıyorum. Çünkü sonuçta Rusya, Ukrayna bunlar dünyanın tahıl ambarı. Ukrayna kadar Rusya'nın da ürünlerini çıkartması gerekiyor. Onlar da eninde sonunda e, tabii ki bir diplomatik mücadele oluyor orada, e, restleşmeler oluyor. Bunlar da kullanılıyor, ekonomik e, şeyler diyelim. Araçlar da kullanılıyor bu diplomaside. E, tahıl koridoru da bunlardan bir tanesi. Ben Rusya'nın tahmin ediyorum bir süre sonra anlaşmaya geri döneceğini e, umuyorum, öyle tahmin ediyorum. O nedenle de e, uzamadığı sürece etkinin en azından şu önümüzdeki iki üç ayda minimum kalacağını tahmin ediyorum. E, özellikle Türkiye özelinde konuşursak e, depolar dolu, e, hasat devam ediyor. E, Dediğim gibi rekolte çok iyi, gerçekten çok iyi. Yani yağışlar Şubat'a kadar bizi biraz şey yaptı, tedirgin etti ama Şubat'tan sonra gerçekten iklim şartları mükemmeldi. O yüzden de iyi bir hasat oluyor. T M O zaten sözünü verdi, çiftçiden son kiloya kadar alacağını söyledi ürünleri. Bunu da uygulayacaktır devletimiz. O nedenle ben stok anlamında Türkiye'nin hiçbir şeyi, sıkıntısı olacağını düşünmüyorum kısa vadede. Uzun vadede de zaten mutlaka bir çözüm bulunacağını tahmin ediyorum bu anlaşmaya. Yarın bininci seansımız, Temmuz sonunda da yirmi altı Temmuz'da da dört yaşımızı dolduruyoruz. Gerçekten kısa dönemde çok ciddi bir büyüme kaydetti. Ürün İhtisas Borsası elektronik ürün senetlerinin ticaretinde yüz yirmi altı milyar liralık işlem gerçekleşti. otuz iki milyon ton ürün el değiştirdi bu dört yılda borsamızda. Son yıllarda, son iki senede T M O biraz ağırlığını koydu piyasaya her yerde olduğu gibi bizim borsamızda da, ama iki bin yirmi ve yirmi bir yılında yüzde doksanlara varan e, özel sektör, yani çiftçi, tüccar, sanayici işlemleri gördük borsada. İnşallah bu e, ekstrem iki yılın ardından T M O'da e, biraz daha belki gelecek sene geri çekilecek ve daha dengeli bir piyasa görmeyi umuyoruz bundan sonra. Ben bugüne kadar olduğu gibi yine çiftçilerimizi, sanayicilerimizi, tüccarlarımızı borsamıza davet ediyorum. Şeffaf, Son teknoloji ürünü lisanslı depolardaki ürünlerin burada güvenli, şeffaf, derin bir piyasada el değiştirmesini hep beraber sağlayalım. E, lisanslı depoculuk ve ürün ihtisas borsası gerçekten gıda güvenliği konusunda ülkenin ürettiği son on on beş senedeki en somut proje ve hedefine varmış bir proje. Bunu daha da büyütmemiz gerekiyor. Çünkü işte bu son iki senede olduğu gibi bolluk yıllarında gerçekten depo sıkıntısı çekiyoruz. Yani bu, bu gerçek. Şu anda da bu sıkıntı yaşanıyor. Ee, tabii ki hani sıkıntılar içinde en isteneni malın bol olup nereye koyacağımızı bilmediğimiz bir e, ortam. Ama yine de e, bu güzel şeffaf depolar, modern depoları, lisanslı depoları artırmamız gerekiyor. Çünkü bir iklim krizinin içindeyiz. İki sene bolluk oldu ama önümüzdeki senenin ne olacağını gerçekten hiçbirimiz bilmiyoruz. İşte rekor sıcaklıklar kaydediliyor. Belki yine bir kuraklık senesi olacak. O nedenle de e, yani bu depoları e, çoğaltmamız ve daha çok kullanmamız gerekiyor. Devletin lisanslı depoculuğa e, teşviklerini devam ettirmesi gerekiyor bunun içinde. Kapasite şu anda dokuz nokta bir milyon ton. Bunu orta vadede yirmi milyon tonlara getirelim ki bizim otuz altı milyon ton civarında olan hububat rekoltemizin en azından yarısını buralarda depolayabilelim.
Diyorlarmış ya insanlar, böyle bir ortodoks düşünceyle yaklaşıyorlarmış.
Hı hı.
Lisanslı depoları da böyle.
Alabileceğiz mi? Ee, aynı kalitede geri alabileceğiz mi? Bunlar hiç kullanmamış çiftçilerin gerçekten kafasındaki soru işaretleri bunlar. Ama hem girişte hem çıkışta analiz var. Ya parasal olarak karşılıyor ya da e, aynı kalitede, söz verdiği kalitede malı getirip ona vermekle yükümlü çiftçiye. O kadar anlatmaya çalışıyoruz ama işte inşallah aracı kurumları gelecek sene kuruyor olacak.